Yani Ünal Bey, senin feodaller İlyas'ın belinden silahın alınmasına hükmederken Mahmud'un infazına karar vermişler.
Ee?
Hızır Mahmud'un kafasına sıkacakken Selim'in hatırına bu haktan vazgeçmiş.
Gece gece canımı sıktın.
Akrabanın hayatı kurtuldu diye niye sevinmiyorsun anlamadım.
Ay ben onların. Kurtulmadı. Kimsenin hayatı kurtulmadı. Murat'la Kemal'in kardeşleri yarın geliyor mu?
Savaş'a da Cemal'e de haber verdim, birlikte gelecekler. Detay vermedim. Sadece görüşmeyi kabul ettiğini söyledim. Onların talebi üstüne milleti toplantıya çağrıldım.
Özlem?
Ne oldu size?
Ne oldu kızım? Kaza mı geçirdiniz?
Hayır baba. O İlyas hayvanı Esra'yı resmen boğarak öldürmeye çalıştı.
Geçin oturun şöyle anlatın bakalım meseleyi. Özlem, doktor çağır.
Yok, gerek yok. Teşekkür ederim. Ya bir şeyim yok. Siz de taktınız benim yüzüme. Kapının önünde ayağım takıldı, düştüm.
Bak Özlem, doğruyu söyle. Yoksa öğrenirsem çok kötü olur. Ayağın takıldı düştün mü? Yoksa o çocuk sana vurdu mu?
Hayır baba, vurmadı diyorum ya sabahtan beri. Of, şimdi şu dakikada sana Alparslan'ı mı savunacağım? Lütfen. Amcası diyorum. Boğuyordu diyorum. Kız arkadaşını diyorum.
Çok önce bitirmeliydim. Gereksiz yere bugünlere kadar getirdim ilişkiyi.
Hadi bakalım. Hadi kızım. Kalkın siz dinlenin. Buradan da dışarı çıkmak yok. Yahu siz nasıl kızlarsınız? Ne işiniz var böyle heriflerle? Hı?
Doktor istemediğine emin misin Esra?
Teşekkür ederim. Sadece dinlenmek istiyorum.
İyi ki varsın baba.
İyi geceler.
İyi geceler.
Akrabalık meselesi böylece biter. Şu işin detayını öğren. Alparslan özür dilesin Özlem'den. Bir daha da görüşmesinler.
Tamam.